Heh, Zülkar burada mısın? Çıkalım hemen. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bir iki saate gelirim. Kulağın Abdullah Bey'de olsun.
Sen hiç merak etme abla. Sizi sorarsa ne diyeyim?
Çekimi varmış, lokantaya gitti dersin.
Ya anne, kurban olduğum adama daha yeni stent taktılar. Çok ağır gelmez mi ya?
Ben en iyisi duaya gitti diyeyim.
Allah Allah. Yalan söylemeye ne gerek var canım? Lokantada çekim varmış, oraya gitti diyeceksin. Rüzgar da gelecekmiş, yeni bir programa başlıyorlarmış. Onun çekimi varmış. Zülkar'la beraber gittiler diyeceksin.
Anne emin misin?
Uzatma Zülkar. Hem ayranım dökülmesin hem yoğurdum ekşimesin. Azıcık da o beni merak etsin canım. Hadi.
Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay yavrum nasıl paraladı kendini. Yoruldu da.
Pembe Hanım, işini severek yapan insanlar yorulmazlar. Bence siz Nursema ile şimdiden gurur duyabilirsiniz çünkü çok başarılı olacak.
Yani bu kadar yeter mi acaba?
Ama bunu siz istediniz.
Yani işte yetti bu kadar artık. Neyse hadi sonra konuşuruz.